İç dünyasındaki fırtınayı yansıtıyordu. Bir zamanlar Hristiyanlara karşı öfkeyle dolu olan Saul, şimdi derin bir pişmanlık ve belirsizlikle baş başa kalmıştı. Gözleri görmüyordu ama ruhu yeni bir ışık arayışındaydı. Üç gün boyunca oruç tuttu, dua etti. Hiçbir şey yemedi, içmedi. Yalnızca Tanrı'ya yöneldi, sessizce af ve rehberlik diledi. Her geçen saat, Saul'un içindeki eski kimliğin çözülmesine ve yeni bir başlangıca hazırlanmasına vesile oldu. Aynı şehirde, Ananias adında sadık bir öğrenci de vardı. O da dua ederken Tanrı'dan bir vizyon aldı. Bu vizyonda, Tanrı ona Saul'un adını ve kaldığı yeri açıkça söyledi. Ananias şaşkın ve tedirgindi. Çünkü Saul'un Hristiyanlara ne kadar zarar verdiğini biliyordu. Tanrı, Ananias'a Saul'u bulmasını ve ona yardım etmesini emretti. "Git," dedi Tanrı. "Çünkü Saul, benim adımı uluslara duyuracak seçilmiş bir kişidir." Bu sözler Ananias'ın korkusunu hafifletti ama yine de kalbinde bir endişe vardı. Ananias korkuyordu ama Tanrı'nın çağrısına itaat etti.